Gençler selam. Bugün yeni bir Bunları iyi öğren videosuyla daha karşınızdayım. Burada beş tane heterosiklik bileşik görmektesiniz. Bu bileşikler genelde hem yapı itibariyle hem de isimleri itibariyle çok karıştırılmakta. Şimdi biz bunları nasıl ayırt edeceğiz ya da bunları nasıl aklımda tutabilirim diyenler için belli bir kodlama yöntemi göstereceğim. Öncelikle burada gördüğümüz yapı heterosiklik bir yapı yine. Burada karbon yerine azot atomu geçmiş ve bir tane azot atomu geçmiş. O yüzden piridin. Piridini biridin gibi düşünebilirsiniz. Piridin, biridin, bir tane azot geçmiş ve köşede. Şimdi bunun bir büyüğü olan, yani iki tane azot geçtiği zaman bu sefer pirimidin diyoruz. Prim vermiş ama pirazindeki gibi dörde bağlanamamış, üçe bağlanabilmiş. En fazla bu kadar yol veririm sana demiş. Verdiği primle anca bu kadar yol gidebilmiş. Bu da pirimidin arkadaşlar. Pirazinde, e, pirazinde pirimidinden daha fazla yol gidebildiği için e, ve buradaki azotları hani burada mesela şuraya geliyordu pirimidinde. Pirazinde buraya kadar gelebilmiş. Pirimidin de buna diyor ki pirazin biraz in gibi. Çünkü bu buna göre daha yukarıda duruyor. Buradan aklımızda kalsın. Ve arkadaşlar burada gördüğümüz iki tane yapıda heterosiklik, ancak bu sefer yapıda bir aromatiklik, bir doymamışlık bulunmamakta. Bunlardaki gibi çifte bağlar yok anlayacağınız. Şimdi elimdeki pastör pipeti e, dikkatinizi çekmiştir böyle gösterirken falan. Buradaki amacımız pipetle elektronları çekiyormuşuz gibi düşünün. Elektronları çektiğimiz zaman, yani elektronları pipetliyormuşuz gibi düşünün. Elektronları pipetledik ve piperidin, piperazine geçtik. Piridindeki elektronları pipetlersek, burada pipe eki pipeti çağrıştırır size. Piridin, piperidin oluyor. Aynı şekilde piperazin de pirazinin pipetlenmiş hali. Elektronları pipetledik, piperazin oluşturduk. Bu şekilde aklınızda kalacağını umuyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz buraya kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Umarım kendimce yaptığım kodlama sizin için de akılda kalıcılığı sağlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.